Merhaba, ben Avukat Özge Kaya. Bildiğiniz üzere kira davaları günümüzün popüler uyuşmazlıkları haline gelmiştir. Gerek kiracılar, gerekse mülk sahipleri açısından enflasyonun artmasıyla birlikte birçok mağduriyet de doğmuştur. Mülk sahipleri enflasyon karşısında kira bedellerinin erimiş olmasından şikayetçi, kiracılarsa mülk sahipleri tarafından yapılan faiz zam oranı taleplerinden şikayetçidir. Geçen sene Haziran ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından getirilen bir düzenleme ile konut kiralarına yapılan zam oranlarının %25'i geçmemesi kararlaştırılmıştır. Bu düzenleme 1 Temmuz itibariyle sona eriyor. 1 Temmuz tarihinden itibaren artık mülk sahipleri kira zamlarını TÜFE oranında yapabileceklerdir. Kiracıların kira bedellerini TÜFE'nin altında yatırması halinde mülk sahipleri tarafından açılabilecek tahliye davaları ile birlikte kiracıları tahliye ettirebileceklerdir. Kiracılarsa TÜFE'nin üzerinde kira bedeli yatırmak zorunda değillerdir.